Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, bugün İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla e, İl Jandarma Komutanlığı Narkotik Şube Müdürlüğü e, ekiplerince ünlülere karşı bir e, uyuşturucu operasyonu başlatıldı. E, tabii bu ünlüler e, tahlil için Adliye Tıp Kurumu'na e, götürüldüler. E, tabii hemen bana da birçok soru geldi Instagram'dan. Şener Bey, bu ünlülerin isimlerini e, açıklar mısınız şeklinde. Bilmeyen arkadaşlarımız için, hemen merak edenler için bu ünlü e, kişilerin isimlerini açıklıyorum. Uyuşturucu ve madde kullanmaktan gözaltına alınan e, ünlü kişiler şunlar: e, Hadise, Berrak Tüzünataç, Demet Evgar, Birce Akalay, e, Dilan Polat, e, Engin Polat, e, Kaan Yıldırım, Feyza Altun, Kubilay Aka, Kaan Yıldırım, Duygu Özaslan, Aral e, Keskin, e, Özge Özpirinçci, Mert Yazıcıoğlu, Feyza Altun, Derin ve e, Deren Talu, e, Ziynet Sali ve Metin Akdülger, Ceren Moray gibi isimler sevgili arkadaşlar gözaltına alındılar. E, bu kişiler umarım tedavi görüp bu uyuşturucu ve madde kullanımından e, kurtulur dileklerimizi de buradan iletiyoruz. E, arkadaşlar tekrar görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.